Çok iyi, çok iyi. Miğferi ben de alsam var ya paket atarken. Amca iyi günler.
Merhaba.
Miğferi nereden aldın ya?
Buyur.
Nereden aldın miğferi?
İstanbul'da aldım.
Valla. Ben de alacağım aynısını ya. Polis bir şey diyor mu?
Bulamazsın.
Alamaz mıyım?
altı yedi sene önce aldım ben. Bulamazsın diyorum.
Ha.
Çok pahalı.
Pahalı mı? Altın mı peki gerçek?
Pirinç. altı sene önce aldım ben altı bin liraya. altı sene önce altı bin liraya aldım.
altı senenin altı bini çok para dayı ya.
Tabii. Şimdi böyle otuz kırk bin lira. elli bin belki.
Vardır.
Amerika.
Gerçek altın mı acaba?
Hayır, altın değil. Altın olur ya.
Değil mi?
Bu pirinç, pirinç.
Pirinçten. Vay be. Polisler bir şey demiyor mu?
Ne diyorsun polisler ya? Bu da miğfer, o da miğfer.
<laughs> Doğru.
Seninkinden bu daha garanti.
<laughs>
Seninki parçalanabilir düştüğünde, bu parçalanmaz.
Bu adamlar bunda savaşa gidiyormuş.
Evet. Seninki düştüğünde parçalanabilir, kırılabilir.
Evet.
Ben de var ondan iki üç tane. Düştün mü fazla.
Bunda bir şey yaşadın mı?
Altından bölünmüyor. Hayır.
Eyvallah amcam.